Günaydın amca.
Günaydın Aziz. Hayırdır sen bu saatlerde buralara gelir miydin?
Vaktin varsa biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Önemli bir konu. Seçimler hakkında. Ben seçimlerden çekilme kararı aldım.
Sebep?
Biliyorum senin için de sürpriz oldu. Lakin sen haklıydın. Benim biraz aile meselelerimle ilgilenmem lazım. Biliyorsun ev için kredi çektim. Bu para işini halletmem lazım. Yani anlayacağın artık kendi işlerimle ilgilenmek mecburiyetindeyim.
Sen çekilirsen sadece Kenan kalacak.
Evet. Onun Pierre'in adam olduğu konusunda hemfikiriz sanırım.
Adam olmasa bile birlikte bir takım işler yaptıkları doğru.
Amacım burada Kenan'ı tartışmak değil. Sen dediğin gibi olsun. Neticede Kenan'ın seçilmesi durumunda burada Ankara'nın değil, Fransa'nın isteklerinin olacağından şüphen yoktur. Böyle olmaması için Kenan'ın karşısında en az benim kadar güçlü bir adayın çıkması lazım.
Var mı öyle bir aday?
Var. Sen varsın amca. Aday olman durumunda insanların sana oy vereceklerinden eminim.
Bunu beklemiyordum Aziz. Yani siyaset çok başka bir şey. Benim bunu düşünmem lazım.
İstediğin kadar düşünebilirsin, vaktim var amcam. Ama bunu benim için değil, kardeşinin vasiyeti için yapacağını unutma. Babam bu ülke için can verdi. O mecliste buranın Türk yurdu olması için çalışacak insanlara ihtiyaç var. Eğer kabul edersen desteğim her daim seninle olacak.
E, Durumu hükümetime de bildirdim. Bu konuda gerekli bütün idari tedbirler alacaklar söylediler.
Bence konuyu biraz fazla büyütüyorsun Pierre.
E, Pierre. Ah, François. Umarım haberler iyidir.
Eh, maalesef değil efendim.
O zaman neden geldin François?
Eh, halk arasında posta arabayı soyan kişinin çaldığı paraları dağıttığı söylentisi çıkmış. Biz de bunu araştırdık ve tespit ettik doğru olduğunu.
Şehrinizde bir Robin Hood var desenize.
Hoş geldin Aziz.
Hoş bulduk. Bu ne hal?
Pierre'in adamları arama yaptılar.
Bütün şehrin altını üstüne getiriyorlar. Yolda Pierre'le karşılaştım. Hırsızlıkla ilgili bizim tarafı suçluyor. Seçimi sabote ediyorsunuz dedi. Çalınan şeyle ilgili bir bilgin var mı?
Bilgim yok. Ama açıkçası ben de şaşırdım. Seçimlere bu kadar az zaman kala ortalığı bu denli karıştıracak bir hareketi kim yapar ki?
Ankara ne diyor bu işe?
Onların da bir bilgisi yok. Pierre'in kendi kendine kurduğu bir oyun mu diye düşünmüyor değilim.
Sanmam. Onu ilk defa bu kadar öfkeli görüyorum. Oyun kuracak halde değildi.
Bu iş bizim için hiç iyi olmadı Aziz. Pierre bu işi seçimlerde bizim aleyhimize işleyecek şekilde kullanmanın hesabını yapmaya başlamıştır bile.
Bunun için harekete geçti bile.
Nasıl?
Komiserlerin önünde hırsızlığı benim yapmış olacağımı ima etti.
Fevri bir hareket yapmadın inşallah.
Yapmadım. Ama bundan sonra damarıma basmak için her türlü şeyi yapacaktır. Ben aday olduğum sürece Pierre'in her türlü komplosuna açık haldeyiz.
Nereye varmak istiyorsunuz?
Ben yaşadıklarımın bir muhasebesini yaptım. Anladım ki eğer bizim taraf kazanacaksa ve Hatay tekrar Türk yurdu olacaksa en hayırlı olacak şey benim adaylıktan çekilmem.
Senin söylediğini kulağın duyuyor mu Aziz? Böyle bir ihtimalle nasıl düşünürsün?
Eğer sen de tarafsız bir gözle bakarsan benimle aynı sonuca varacaksın.
Benim bundan sonra varacağım sonuç sonuç yok. Ben varacağım sonuca çoktan vardım. Bizim adayımızın senden başka birisi olması durumunda biz Hatay'ı kaybederiz Aziz.
Bilakis şu anda Hatay'ın geleceği eğer tehlikedeyse bu ben aday olduğum içindir. Pierre komiserlerin önündeki yaptığı hareket de bunu bir daha teyit etti. Onun derdi benimle. Eğer ben aradan çekilirsem o da boşa düşecek.
Ne kadar uğraşırsan uğraş, beni buna ikna edemezsin Aziz. Ben ikna olsam Ankara ikna olmaz. Senin üzerinde birçok insanın emeği var. İnsanların senden beklentileri var. Buraya kadar gelmişken her şeyi çöpe mi atacaksın?
Çöpe atmıyorum. Gerçekleri söylüyorum. Kim ikna kim değil bilmem. Ama durum bu. Adaylıktan çekileceğim.
Seçimi Kenan'ın, yani Fransızların kazanmasına bile bile göz mü yumacaksın Aziz?
Hayır. Amcamla konuştum. Yakında benim yerime adaylığını açıklayacak. Hakkını helal et.
Kolay değil. Allah kabul etsin. İlk torun. Çok güzel oldu.
Annesi de bebeği de ölümün eşiğinden dönmüş diyorlar.
Efe'nin kanı kurtarmış Dilruba'yı.
Hmm. Evet hocam. Neyse Allah kabul etsin. Her şey Allah'tan.
Allah kabul etsin.
Her şey çok güzel.
Allah kabul etsin kardeşim. Eyvallah, afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Galip Bey torununun kurtulması şerefine veriyormuş bu ziyafeti. Allah razı olsun. Güzel düşünmüş.
Selam olsun ahali. Ailemiz için çok önemli olan bu güzel günü fırsat bilerek sizlere şehrimiz için çok önemli olan bir kararımızı açıklamak istiyorum. Bugünden itibaren ben Aziz Payidar milletvekilliği adaylığından çekilmiş bulunuyorum.
Merak etmeyin. Sizlere benden daha kıymetli bir aday bırakarak bu görevden ayrıldığımı gururla ilan ediyorum. Hepimizin yeni adayı
Ya posta arabasını soyduran kişi
Galip Payidar.
Galip Payidar.